Şimdi Mute protokolde diyor ki arkadaşlar, beşe beş oynuyoruz, üç dakika. Double secure area, yani Tower'da oynuyoruz bu arada. İki tane bölge ele geçirme var. E, no preparation base, yani beklemek yok. Direkt round başlar başlamaz giriyoruz. Atakta drone'dan geçiş yapabiliyorsun. Defansta da büyük ihtimal kurşun geçirmez kameralar var. Onlara geçiş yapıyoruz. Bu maçı da direkt YouTube'a atacağım.
Ha.
YouTube'dan izleyebilirsiniz. Ayrıca onları biraz editlerim böyle oynadığım oyunları.
Diyor ki eğer hani e, drone'dayken yok edilirsen, drone formundayken şeyden tekrar doğuyormuşsun spawn bölgesinden normal adam olarak.
Bakacağız. Çok eğlenceli bir şeye benziyor. Bakacağız nasıl olacağız. Mute protocol başlıyoruz arkadaşlar. Hemen North'tan doğuyoruz. Hangi operatörler açık? Belli başlı operatörler açık. Hepsi açık değil.
Hmm.
Burada
Çakala bak.
Lion falan da vardı herhalde.
<laughs>
burada ne güzel olur mesela.
Katip Ağa.
Abi ben bir yana yana mı oynasak? Zofia deneyelim.
Ying Lion vardı.
Çakal niye öyle ya? Çakal niye öyle?
Bazılarının tipi var.
<laughs>
Çakalın var, Lion var.
Abi bu ne?
Çakal, Lion, e, bir de neyde var?
Buna göre çakalın tipe bak ya, çok güzel. Buna göre kesinlikle şey gelebilir.
<laughs>
Ben söyleyeyim size. Ee, bu skinler kalıcı olabilir oyunda. Şeydeki gibi. Bir ara ee, neydi o?
Huh?
Onlar da geldi ya.
Cadı, Cadılar Bayramı'nda geldi ya böyle kuru kafa falan. Onun gibi bir, bir şey kesin olabilir.
Şey, Doctor's Curse.
Alfa P'ye bakarız. Ona bakmadık. Bir maçtan sonra bakarız şimdi.
What?
Aha. Vallahi giriş çok güzel. Of. Rainbow böyle olsun diyenler artı bir.
Hyperscape iki.
Sıfır ya.
Yemin ediyorum oynarım böyle olsun. Değiştirsinler oyunu. Aha geldik.
Oy, ready dedi.
Ready mi dedi?
Ready.
Aha geldik. Koş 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 koş.
Ne yapacağız? Drone mu atacağız şimdi?
Bir dakika, drone nasıl geçiliyor? Bir dakika. Drone attık. E. E yok olduk.
Drone'la ışınlanıyorsun.
<laughs> Yürüyün. Beyler yürüyün.
Ee, doksan dokuz tane drone var bu arada.
Drone'la gidiyoruz.
Allahu Ekber.
Drone. <laughs>
Aha kayboldular.
Ha biri üstte biri altta bölgeyle geçirme.
Aa.
Drone'u vurabiliyorlar mı? Bir deneyelim bakayım. Vur bakayım beni.
Ee, nasıl şey yapacağım ben?
Bir vur bakayım. Alo.
Nasıl drone'a geçeceğim?
Ha drone'u vurunca ne oluyor?
Biraz.
Ona bak. Ha.
Oy, beşe basın, beşe, beşe basınca
Drone'u vurunca bıraktınız.
Ha.
Ha doksan sekiz defa hakkınız var.
Burada duramazsın diyor. Nereden doğdum la ben bunu?
Bak şimdi.
Österlan şu şeyde nasıl ölebiliyorsun?
Aa buraya geldim. Işınlandım. Abi çok iyi.
Deniz.
Bak tekrardan geçtim burada.
drone'dayken gözükmüyorsun ya.
Yokum bak buradan.
O iyiymiş bu arada.
Aynen aynen, muhteşem bir şey. Burada şey var.
Drone'dayken kendin de gözükmüyorsun.
Bak şimdi olaya bak, olaya.
Aa, en baştan başladım. Çok iyi.
Olaya bak şimdi, olaya çok iyi bu. Çok beğendim ben modu. Allah'ım. Aa, o yerimiz belli oldu.
Defenders. Attacking units have been delayed. The attackers are attempting to compromise. Located. One defender.
Abi ben bu oyunu çok beğendim.
Server security violation by attacking units suspended.
Allah.
Solda solda hemen odanın içinde medyada muhteşem bir oyun. Muhteşem abi. Çok beğendim.
Ah be lan.
<laughs> Hile gibi abi.
Server security violation detected.
Adam vur adamı. Abi iki kişi injur. İnjur içeri gir, öbür injur içeri gir. Öbür injur içeri gir.
Defending units have located the attackers.
Abi. Heh, helal size.
All defenders have been eliminated.
Adam beni ölü sandı. <laughs>
<laughs>
Çok zevkli ya. Abi adamın arkasına ışınlanıyorsun. Drone'u görmezse bitti. Defansta ne olacak çok merak ediyorum. Abi muhteşem bir şey.
Abi savunmada full robot oynasanıza.
Güzelmiş cidden ya.
Dur bakayım, atakta robot nasıl seçebiliyoruz? Görünüyor mu acaba robotlar? Hah.
Line'da robot var diye biliyorum ben.
Fuse, bak.
Lion, Çakal.
Inca Lion'da var. Kalede yok. Kalede de yok. Amaru'da da yok. Munk'ta yok. Gridlock'ta yok.
Ying aldım ben. Ying'e bak.
Çakal'da var burada. Ying'de var. Ben bir Lion oynayayım bakayım.
Uy.
Çakal, Ying, Lion.
Tamam, Çakal'dayım ben. Çakal'ı aldım. Çolo'yu alayım.
Başka ne de varmış acaba?
Claymore'da koyayım. Muhteşem değil mi ya?
Hoşmuş ya.
Evet, büyük ihtimal defansta da ee, şey ne onun ismi, kameraların olduğu bir şeydi. Defansa geçtiğimiz zaman anlayacağız ama muhteşem olmuş. Bir de doksan dokuz defa aklınız var. Acayip eğlenceli.
Evet bu arada Elabay ışınlandı mesela, arkamıza
Acayip eğlenceli.
Attackers and
Hı hı.
ışınlandı Elabay. Büyük ihtimal kameraları ışınlanıyor.
defenders are deployed.
Ama doksan
Commence
Yürü yürü, drone at, durun,
dokuz tane de atamaz.
defense.
yürüme yürüme, drone at, drone at, yürüme. Drone at, hiç uğraşamam.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun.
Yürü yürü. Bir dakika, drone'u getir, eş eş eş, dur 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 eş. Aşağı dur. Dur bakayım. Drone'lar da değişik.
Hmm.
beşe bastığınız zaman adamlar arkasına gidebiliyorsunuz.
Evet, belli başlı yerlerde.
Şunu vur, şunu vur. Abi Fuse ne yapıyor? <laughs> Fuse beni öldürdü.
Defenders must prevent attacking force from hacking servers.
Şey, drone'a geçerken ki ekrandaki ee, simgeler falan da çok güzel.
Renk paleti çok iyi olmuş ya. Hadi.
Ben yine C'ye gidiyorum.
Aynen C'ye gidiyorum ben de.
B'ye giden bir adam vardı, onu takip ediyorum ben.
Defending units have located the attacking units are bypassing server security.
Aa.
Alıyorum ben A'yı.
Aa, tekrardan yukarıda doğdu beni.
Server security violation detected.
Ben gene alıyorum.
Tamam.
The attackers have hacked
Çok
A alındı.
into a server.
iyi.
C'yi de ben alıyorum.
Attacking units have been delayed by defender security response.
<laughs> Ah be.
Server security violation by attacking units suspended.
Ulan ya.
Çok kötü.
Yarı, yarım candan az ya. Ah. Ucu ucuna.
Solunda solunda Batu Batu. Helal. Bomba nerede ya? Yine bulamadım bak.
Uç uç C'ye uç, C'ye uç. Melusi bayağı low.
Bu arada şey launcher'la falan kırılabiliyor arkadaşlar şeyler.
Duvarlar falan kırılıyor aynen.
Hmm. Duvarları kırarsanız elindeki kamera da gitmiş oluyor.
Ya.
Ya beni de gördü ya.
Defender
Helal.
Tam kameradan çıkıyordum.
remains operational.
C'ye uç abi. C boştu.
Adam burada. Birimiz üste gidelim, birimiz aşağı gidelim.
Bak sa- sana, sana bir yer söyleyeceğim. C'ye gir. Tam karşı sol. Karşı sol. Sol. Heh, benim öldüğüm yer bak. Oraya git. Köşeye yat, uyu. Heh.
The attackers are attempting to compromise the server.
Yat yere, yat yere.
Attacking units have been delayed by defender security response.
Aa!
All defenders have been eradicated.
Çok iyiydi.
Ama kameradan çıkınca direkt aim açmıyor ya.
Falan kırılmıyor bu arada.
Aynen
Bak bak.
O bir sıkıntı.
hemen açmıyor. O yüzden işte dikkat etmek gerekiyor.
Aynen.
Defanssız.
Beş kere bastım ya sağ tıka.
Kameraları, defanstaki kameraları düzgün yere koymak gerekiyor.
Aynen. Adamlar alamayacak bir de böyle.
Attacking units have entered the facility and are targeting.
Bir de şey, dönüşünüzü hani uygun şekilde kameranın altında bir nokta var siyah, gördünüz mü bak orası size doğru baksın. Hani onun karşısı boş olması lazım.
This will protect us. Perimeter defense is active.
The attackers are attempting to compromise the server.
Aa, A'ya girdiler.
Placing camera.
Abi nasıl A'ya giriyorlar anlamıyorum ki.
A'da da yok mu
Neyse
Loading
kamera?
salacağız o zaman. Sal sal birini sal. Diğerini şey yapalım. Ölmeyelim şimdi burada.
Attackers located by defending units.
Aa girdiler.
A'ya.
Swapping mag.
Attacker attempts to
Nok aldım.
Girmiş ya.
compromise a server have halted.
Giden var.
Bir drone daha aldım. Adam yukarı gönderdim. Okey.
Tamam. A bizde.
Perimeter set.
Drone var.
O
Bandit online.
Drone önden geçti.
abi onuncu kamera B'nin yanında.
Koridor koridor koridor.
Gördüm. Dur gördüm.
Tamam.
onuncu kamera var B'de.
Bir kişi kaldı.
Tamam, birini yukarı gönderdim.
Hadi ataktan o kazanırsak ataktan ne olacağını tekrardan göreceğiz hadi.
Adding overwatch.
Savunmayız abi.
Perimeter defense up.
He pardon. <laughs> Ay, atak zannettim ben kendimi. Buna bakalım.
Drone geliyor B'ye, drone geliyor. Öztaylan, Öztaylan geç. onuncuya geç. Drone geçti B'ye.
beş civarında
Yeşil geçsin biri.
Tam tam
beş civarında adam var. B'ye gidecek. B B B on.
B'ye geçiyor. B B.
ona gittim. Burayı kim kırdı?
Telefonda şu ana. Eş, eş kırkıdı.
Tamam, birini yukarı gönderdim. Tekrar kameraya geçiyorum. Tamam, o da gönder. İkisi de yukarıda.
Birini ben gönderdim.
İkisi de yukarıda.
Tamam.
I'm reloading. Magnet going out. Magnet active.
<laughs>
Diyorum şimdi.
Dördüncü kameradan ses geldi.
Drone abi onuncudan drone geçti gene.
Onuncu, onuncu kameradan.
Tamam, onda Ela var.
Kamera inşallah açılmaz.
A'nın A'nın orada ses var.
Attacking units are bypassing server
A mı? Okey.
A'ya hack geldiler.
security. Attacking units have been delayed by defender security response.
Birini gönderdim.
Attacker attempts to
Tam solum.
A'ya destekliyorum.
bypass server security have stopped. Five seconds.
A'dan çıktılar. A'dalar.
Tamam, A düştü.
Attacking units have been delayed by defender security response.
Bitti bitti.
Kazandı.
Bir yukarı gönderdim o zaman.
Attacker remaining.
Sola.
Time has run out.
Temiz.
İşte bu, elinize sağlık. Güzel.
Ya gene gene taşıyorum ya.
Bak böyle bence işte böyle oynamamız lazım. Yani her site'da mutlaka bir kamera olacak. Bence güzel. YouTube'da inşallah beğenir arkadaşlar. Evet hadi. Aa, Yusuf'a bak, adam pro.
Ya.
Ben neredeyim? Ben arka taraftayım. Güzel. M V P ekranı defans çok güzel. Biraz cool.
Ben, ben bu ekranı
Ata
Defans.
kaydederim.
ata tam göremedik yani. Olsun.
Tek verdiyse açalım.
Defansın harbi güzel ya.
Hadi paket açalım.
Kamera bugu var.
Evet. Yayın, yayına gelen arkadaşlar hepinizin eline ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum. Ee, inşallah ilerleyen zamanlarda yine oynarız. YouTube'a bunların ka- karmasını atacağım. İzlersiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.
Tek hata veriyor.
Expired diyor zaten.
Görüşürüz dostlar. Herkese şimdiden iyi akşamlar.